Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koli açılımı yapmayacağız. Gördüğünüz gibi diğer videomda da bahsettiğim gibi bakırlarımı ve gümüşlerimi parlatacağız. Nasıl yaptığımı, hangi temizleyici kullandığımı size göstereceğim. Ayrıca kolay temizlik mendillerimiz var. Yine farmasinin hepsi. Kolay temizleme mendilini nerede kullandığımı göstereceğim. Direkt uygulayacağım ve sihirli süngeri kullanımını göstereceğim size. Sihirli süngeri armatürlerde kullanıyoruz biliyorsunuz. Sudan dolayı kireç oluyor armatürlerin üzeri. Bunu kesinlikle kireç sökücü dökerek de temizlemeyin. Çünkü gümüş rengi olan o armatürler bildiğiniz bakır rengi gibi sarıya dönüşüyor ve geri dönüşümü de olmuyor. O yüzden öyle olmaması için kesinlikle sihirli süngerle yapmamız gerekiyor. O yüzden sihirli süngerle direkt uygulamalı olarak göstereceğim. Bir de diğer koli açılımında göstermiştim. Zor kir yağ bezi almıştım. Onu da uygulamalı olarak göstereceğim. Davlumbazımı ve ocağımı sileceğim arkadaşlar. Dün geceden beri ikisini de silmiyorum. Çok kötü bir durumdalar. İlk halini ve son halini birlikte göreceğiz. Ama ilk olarak gümüşleri ve bakırları temizleyelim. Sonra davlumbaza ocağa geçelim ve en son olarak banyonun armatürlerini temizleyeceğiz. Bunlardan aralarda videoyu kesmek zorunda kalacağım. Yer değiştireceğim için. O yüzden affınıza sığınıyorum. Hemen bakırlarımızla başlayalım. Nasıl olacağını görelim. Ne kadar işe yaradığını görelim. Aradaki farkı anlayacaksınız. Fazlalıkları şöyle yan tarafa alalım. Şöyle bakırlarımı görüyorsunuz. Bir bu halini görün önce. Ne halde olduğunu. Bir de farmasinin lavabo WC temizleyicisini ile temizleyince ne hale geldiğini göreceksiniz. Yani aradaki farka inanmayacaksınız. İlk günkü gibi olacak. O yüzden yani sadece lavabo WC'de kullanmıyoruz. Çok amaçlı temizleyici gibi oldu bu da bizim için. Birçok yerde kullanılıyor. Hemen size uygulamalı olarak gösteriyorum. Başlayalım. Direkt şöyle dökeceğim. Döker dökmez hemen aradaki farkı göreceksiniz.
Döktüğüm yerdeki farkı görüyor musunuz? Hemen elimle hafif hafif böyle her tarafına yaydığım zaman sanırım değişim anlaşılıyor. Hatta buradan bakın. Buradan da akmış gitmiş. Deyip geçtiği yerleri eski halini alıyor yani. Bakın. Şöyle çok az dökelim. Sanırım aradaki fark şimdiden anlaşılıyor. Böyle bir güç gerektirecek bir şey de gerek yok. Şöyle biraz bırakayım şuraya. Diğer tavamı da göstereyim size hemen. Buna da şöyle çok az damlatalım. Bunu uzun zamandır kullandığım için biraz zorlandı. Ama yine de açılmaları görüyoruz. Bunun son halinin fotoğraflarını da atarım videonun sonuna. Yani durdukça açılıyor yani. Şu iki aradaki farkı görüyor musunuz? Bunu kenara alalım. Hemen şu elimi bir yıkamak istiyorum. Çünkü gümüşlere geçeceğim. Birkaç tane de gümüş gösterelim. Hepsini yapmam imkansız. Şöyle. Şöyle 3 çeşit gümüş takımım var. Şimdi bu ilk hallerini görelim. Şöyle bir odaklasın. Görüyorsunuz ne durumda. Şimdi bunlar ilk günkü gibi olacaklar. Hemen çok az içerisine damlatıyorum. Onunla çünkü her tarafa yayabilirim. Şöyle.
Bir tanesini yapayım. Aradaki farkı hep birlikte görelim. Aynı şekilde diğerinde olduğu gibi bir güç harcamamıza gerek kalmıyor. Kolayca elimize yapınca oluyor. Şöyle dışına da çok az dökelim. Hepsini böyle tek tek elde yapmayacağım tabii ki. Bir kabın içerisinde daha kolay olacak. Size göstermek için hemen elimde gösteriyorum. Evet. Şimdi bu yapılmış hali. Bir de eskisini göstereyim size. Yapılmamışını alalım. Herhangi birini seçelim mesela. Yerde de vardı mı? Şöyle. Sanırım aradaki fark anlaşılıyor. Şu kenarlar ne durumdaydı? Yani anlayacağınız bu halden bu hale geliyor. İlk günkü gibi oluyor gümüşlerimiz. Hatta bakın aynısından alayım. Yani kesinlikle aradaki fark belli oluyordur sanırım. Gümüşlerimiz de bu şekilde eski haline alıyor arkadaşlar. Bunun hepsini yapmama gerek yok. Videoyu burada keseceğim. Çünkü davlumbaza geçeceğim. Davlumbazda devam edelim orayı temizlemeye. Çünkü zor kir yağ bezini deneyeceğiz birlikte. Hemen davlumbaza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen sizin için cezvemi hızlı bir şekilde yaptım. Göstereyim diye. Böyle bu şekilde WC temizleyici ile ocağımıza geçeceğiz. Çok kötü durumda. Gördüğünüz gibi bayağı fena yağ içinde. Hatta şu ışığını da yakayım tam görünsün. Yani bildiğiniz yağ. Şimdi bu yağı bezimizle temizleyeceğiz. Hemen ona geçmeden önce Kataloğumuzdan WC temizleyicimizin size fiyatını göstermek istiyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Bütün hepsinin katalog fiyatını ve bize geliş fiyatını da ikisini birlikte söyleyeceğim size. Bakın arkadaşlar, WC temizleyicimiz katalogda 25.99, üye olduğunuz takdirde 19.99'a geliyor. Bu fiyat bu ay için geçerli. Gelecek ay indirim olur, daha indirimli olur. Yani fiyatlar değişiyor. Aradaki farkı size göstermek istedim. Hazır açmışken diğerini de göstereyim. Diğer sihirli sünger ve kolay temizlik mendili. Evet, kolay temizlik mendilimiz de katalog fiyatımız 13.99'muş. Bize gelişi 10.76. Ve sihirli sünger de 9.99. Bize gelişi 7.68'miş. Yani aradaki farkı anlamanız için bu karşılaştırmayı yapmak istedim bu defa size. Hemen ocağımızı temizleyelim. Bezimizi hemen normal suyla ıslatacağım. Çok az. Çok fazla ıslatmaya gerek yok aslında. Nemli olması yeterli. Şöyle fazla suyunu sıkıyorum. Hemen ocağı şöyle bir boşaltalım. Hemen siliyoruz. Yağlı yüzeyden başlayalım. Hatta şunları da çıkartayım. Evet. Öyle çok bastıra bastıra silmenize de gerek yok. Gayet kolay bir şekilde temizleniyor yani. Diğer tarafını da çevirelim.
Şurası bayağı bir yağ olmuş. Sanırım anlaşılıyor yağ oldu. Orayı da hemen alıyoruz. Bu arada arkadaşlar, siz set üstünü temizlemek için ne kullanıyorsunuz? Bana yorumlarda belirtin. Veya ben doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Birbirimize bilgi alışverişi yaparsak güzel olur. Evet. Sanırım gitti yağlar. Yani ben bayağı memnun kaldım bu bezden. Diğer bezleri de çok güzel çünkü farmasinin. Cam bezi olsun, genel temizlik bezi olsun. Hepsi ayrı ayrı güzel. Böyle ışık vuruyor, fazla görünmüyor ama son hali bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Davlumbazın pisliğini de göstereyim önce. Sonra bir de sileyim. Yani aradaki fark bariz belli oluyor sanırım. Bence gayet güzel oldu. Evet. Burayı da yaptığımıza göre son videoya geçelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun son kısmına geldik. Sihirli süngeri kullanacağız.
Bunu direkt bu şekilde kullanmıyoruz. Ben makasla dörde kesip kullanıyorum. Hemen keseyim. Şöyle küçük bir parçasını alıyoruz. Yeterli geliyor zaten. Hemen önceden sıcak su ısıtmıştım. O suya batırıyorum. Yine bunda da ilaca ihtiyacımız yok veya herhangi bir şeye. Direkt sıcak suya ıslattım. Hemen siliyoruz. Yani gayet güzel. Sihirli sünger ismi gibi silgi gibi siliyor yani. Hemen tekrar bir şöyle duruladım. Aradaki farkı anlamanız için. Yani ilk haliyle bu hali arasında dağlar kadar fark var. Dediğim gibi kireç sökücüyle yaparsanız, diğer kireç sökücülerle yaparsanız bu armatürleriniz renkleri sararıyor. Kesinlikle eski halini de almıyor. O da çok kötü bir görüntü oluyor. O yüzden size tavsiyem kesinlikle sihirli süngeri alıp kullanmanız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ama bu kolay temizlik mendillerini söylemediğimi fark ettim. En son onu da eklemek istedim videomuzun sonuna. Arada ben yine bir tane daha gümüşümüzün parçasını <laughs> temizledim. Şu temizlenmemiş olan aradaki farkı görüyorsunuz. Şu temizlenmiş, şu temizlenmemiş hali.
Bunu da göstermiş olayım. Son olarak bu kolay temizlik mendilini de arkadaşlar böyle şipşak hemen mutfak dolaplarına olsun, buzdolabına olsun, tezgahın üzerine, bilgisayar veya ne bileyim sehpanın üzerine hemen çıkartıp temizleyebileceğimiz kolay bir mendil yani. İçerisinde çok amaçlı temizleyici olduğu için durulamaya da gerektirmez. Hemen şipşak kolayca temizleyebiliriz. Bütün videolarımda olduğu gibi yine beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.